Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bu akşamın ilk videosunda AKSA, BOSSA, Goodyear, HUB girişim sermayesi ve ISFIN hisselerinde teknik analizlerine bakacağız. Başlamadan önce çok net bir şey söylemek istiyorum. Bu videoda anlatılanların hiçbiri bir yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Burada yaptığımız şey al sat yönlendirmesi yapmak değil. Şu alınsın bu satılsın demek hiç değil. Biz videolarımızda bu hisselerin zamanı nerede? Buna odaklanıyoruz. Çünkü piyasada çoğu kişi fiyatla ilgileniyor. Ama asıl farkı yaratan şey çoğu zaman zamanlama. Apex zamansallık yaklaşımı tam olarak bunun için var. Hisse iyi mi? Ayrı konu. Grafik güzel mi? O da ayrı bir konu. Ama asıl soru şu. Bu hareket için doğru zaman mı? Videomuzda hisselerde sürecin erken mi olgun mu olduğunu, bekleme mi yoksa hazırlık mı olduğunu, zaman penceresinde durumun ne olduğunu, hareketin zamansal olarak desteklenip desteklenmediğini, görünen yapının sabır mı yoksa fırsat mı olduğunu Apex zamansallık bakış açısıyla değerlendireceğiz. Tekrar altını çizmek istiyorum. Bu bir eğitim ve analiz çalışmasıdır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi riskini, kendi kararını kendisi verir. Hazırsanız videomuzun ilk hissesi olan AKSA Akrilik Kimya ile başlayalım. AKSA Akrilik Kimya bugün 10.78 seviyesinde, aynı zamanda da güçlü bir direnç bölgesinde kapanış gerçekleşti. 10.78 ve 10.82 bir direnç bölgesi arkadaşlar. Zamansallık açısından bakıldığında bugünkü kapanış 10.78 seviyesinin teyit seviyesi arkadaşlar 11.32 seviyesi. Yani biz ne diyoruz? 10.78'den 11.32'ye kadar olan hareketleri volatil hareketler olarak kabul edip 11.32'nin üstündeki hareketlerde ise bir trend oluşumu, kondisyonlardan oluşan bir destek varsa hissedeki hareket analiz edilebilir. Teyit seviyesi 11.32 üstünde, hissede direnç olarak 11.52 ve 11.71 seviyeleri, onun üstünde de 12.65 ve 13 65 direnç seviyeleri mevcut. Geri çekilmelerde yakın destek seviyelerimiz arkadaşlar, ilk destek seviyemiz daha önceki yükselişin geldiği 1 Ağustos teyit seviyesi. Burada bir destek seviyesi görevi görecek. Bakın daha önce de destek olarak ve direnç olarak da çalışmış bir seviye. Şu yeşil çizgili seviyeden bahsediyorum. Bunu bir sunuma alayım. Yeşil çizgili seviyeden bahsediyorum. Bu seviyemizin değeri arkadaşlar şöyle bakacak olursak 10.63 seviyesi. Onun altında 10.51 ve 10.36 seviyeleri destek olarak görev görürken ana destek seviyesi 10.11 10.09 bölgesi arkadaşlar hisse için. Hissenin bugün oluşan sinyalinde 1 saatlik 4 saatlik günlüklerinde low time'larında uyum varken haftalıkta bir uyum gözükmüyor. High time'larına baktığınızda 3'te 2 gibi bir onay görüyoruz. Orta kuvvette bir sinyal bugün oluşmuş durumda hissede. Hissenin kompozit bakış açısıyla endekse göre durumu da zayıf durumda arkadaşlar şu an için. Peki hissede burada günlük ve haftalık takas onayları görüyoruz. Bakın şunu kapatınca çok daha net göreceksiniz alttaki üçgenlere. Bakın günlük günlük, bugün de haftalık bir takas onayı gelmiş. Bunu hemen şeye dönüp osilatörler bölümümüze dönüp takassal gücüne de hissenin bir bakalım. AKSA akrilik. Bakın günlük ve haftalık onaylı. Aylıkta herhangi bir onayı yok hissenin. Takas fazı hazırlık olarak gözüküyor. Şu an takasında bir hazırlık var. Hissede takas tarafı da hazırlık olarak gözüküyor. Dönelim şimdi tekrar hissemize, Aksa'ya. Bakın bir önceki sinyal teyit ve onu yukarıya çıkaran teyitten sonraki oluşumla birlikte yükseliş gelmiş. Teyit seviyesi bir önceki seviyenin burası. Şimdi teyit seviyemiz bize burada destek ve direnç görevi görmüş. Bizim için buradaki hareketler destek direnç seviyelerini verdim. 11.33 üstündeki hareketler aşağıdan gelen kondisyon desteğiyle birlikte takip edilebilecek hareketler olmakla birlikte 11.33'ün altındaki kapanışları da volatil kapanışlar olarak adlandırabiliriz. Diğer hissemiz BOSSA.
Bana hep soruluyor, yani bu videolara madem bu kadar niye vakit ayırıyorsunuz diye. Ben kendi çalışmalarımı da böyle yapıyorum. Çalışmalarımı yaparken arkadaşlar bu çalışmaları da sizlerle paylaşmış oluyorum. BOSSA hissesinde bugün 6.86 seviyesinde bir kapanış, 6.89 direnci test edilmiş durumda ve 6.86 seviyesinde bir kapanış gelmiş durumda. Hissenin yükselişler için teyit seviyesi 7.20 seviyesi arkadaşlar. Teyit seviyemiz 7.20. 7.20 teyit seviyesine kadar yukarıya doğru teyit seviyesine kadar olan direnç seviyeleri 6.89 ve 7.82 seviyeleri. Teyit seviyesi üstündeki kuvvetli direnç bölgemiz 7.31-7.33 bölgesi. Bunun üstünde arkadaşlar 7.46 ve 7.67 bölgeleri mevcut. 7.67 bölgesinin üstündeki direncimiz 8 ve 8.42 seviyesi. Olası geri çekilmelerde hissenin destek seviyeleri arkadaşlar. İlk destek seviyemiz bizim 28 Temmuz 2025'te oluşan teyit seviyemiz. Bu nedir bakalım. Hemen buradan 6.78 seviyesi ve onun altında da 6.65-6.68 aralığı kuvvetli destek bölgesi olarak hissede gözüküyor arkadaşlar. Hissede bugün oluşan sinyal zayıf bir sinyal arkadaşlar. Her ne kadar low time'larında 1 saat, 4 saat günlükte onaylasa da haftalıkta onaylamış bir durum yok. High time'larında da 3'te 2 onaylı gözüküyor. Fakat oluşan sinyalin gücü zayıf bir oluşum arkadaşlar. Bugün oluşan sinyalin gücü zayıf bir oluşum. Hissede burada yine bakın günlükte ve haftalıkta takassal hareketler görüyoruz. Bunu hemen dönelim. Takassal hareketlerin zamansallıktaki yapısına bir bakalım ve orada anlatayım size. BOSSA diyelim buraya. Bakın haftalıkta ve günlükte bir onay var. Aylıkta bir onay yok. Takas fazı şu an için arkadaşlar hazırlık olarak gözüküyor. Hisse takası hazırlık olarak gösteriyor. Güçlü bir takas göstermiyor. Hazırlık fazında bir takas olarak gösteriyor. Kısaca BOSSA üzerinden tekrar gidecek olursam Teyit seviyelerin doğduğu günden, yani hissenin işlem görmeye başladığı günden bu yana algoritmik olarak ben teyit seviyelerini tutuyorum. Onun için onlar çıkıyor. Bunları istersek istediğimiz sayıda kapatabiliyoruz. Teyit seviyesi hissenin 7.20 seviyesi, 7.20 üstündeki kapanışlar hissede yukarıki direnç hareketi, 7.20 altındaki kapanışlarsa devamlı volatil hareketlerle alt desteklerin testleri olacaktır arkadaşlar. Goodyear hissesine geçelim. Evet. Hissede bakın bundan önce oluşan bir sinyal teyit seviyesinin üstüne çıkışı ve yükselişi görüyoruz. Zamansallığın mor çizgi bozulmasıyla birlikte hissedeki düşüş olayında yaşıyoruz. İşte zamansallık bunun için önemli arkadaşlar. Ama zamansallık veya hangi indikatörü hep söylüyorum kullanıyorsanız kullanın, teyit seviyeleri de önemli. Yani zamansallıkta biz teyide bakıyoruz. Siz hangi indikatörü kullanıyorsanız onay değil teyit bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hisse 15.82 seviyesinden bugün bir kapanış yapıyor ve 15.89 direncini bugün test ediyor. Hissenin 15.82-15.89 seviyesinin üstünde kuvvetli bir direnç noktası var arkadaşlar. Teyit seviyesine çıkarken 16.15, 16.27 seviyesi hisse için kuvvetli bir direnç bölgesi. Hem zamansallığın kondisyonları var hem de geçmiş dönemden gelen bir zamansallık sinyali de orada. Zamansallık teyidi de orada bize bir direnç görevi gösteriyor. Hissenin teyit rakamı, analizin teyit rakamı 16.61 seviyesi arkadaşlar. 16.61 seviyesi üstünde 17.36, 17.67, 17.70 kuvvetli direnç bölgesi. Bir de arkadaşlar 18.02, 18.10 kuvvetli direnç bölgesi var. Geri çekilme durumunda destek seviyelerimiz hissede ilk destek seviyemiz 15-16 seviyesi arkadaşlar. Kondisyon desteği, onun altında da 14.72 seviyesi destek olarak gözüküyor. En dipteki destek seviyesi de arkadaşlar burada 14 pardon, destek seviyelerini tekrar söyleyeyim, bir yanlışlık olmasın arkadaşlar. Hissede geri çekilme olduğu zaman 15-16, 14.72, 14.65 ve 13.99 seviyeleri hissede destek seviyesi olarak ön plana çıkıyor. Hissenin bu düşüş döneminde oluşmuş günlük ve haftalık takas onayları var. Onlara bakacağız ama ilk önce hissenin genel durumuna bir bakalım trendlerde.
Low time'larında 1 saatlik, 4 saatlik ve günlükte uyumlu, haftalıkta uyumsuz olarak gözüküyor. High time'larında hissenin 3'te 2 onaylı gözüküyor. Bugün oluşan orta derecede bir sinyali var ve sinyale bir güç aktarımı, hareket aktarımı bugün gelmiş durumda zamansallık açısından. Yani kronometreyi çalıştırmışlar. Tabii ki burada teyit bölgesine kadar olan alanın volatil olduğunu unutmamamız gerekiyor. Hisseyle ilgili şuradaki takassal değişimlere bakacak olursak, bakın günlükte, haftalıkta bir onay var, aylıkta bir onay yok ve takas durumu hissenin zayıf durumda şu an için gözüküyor. Takassal oluşumu zayıf durumda gözüküyor. Bunu hep söylüyorum. Bizim burada gördüğümüz takassal olaylar A kurumu, B kurumu sattı diye bir olay değil arkadaşlar. Büyük kurumsal yatırımcının güçlü alımlarında hissede izler bırakır arkadaşlar. Zamansallıkta izler bırakır ve zamansallık bu izleri takip eder arkadaşlar. Bu aşağıda gördüğünüz yeşil, sarı ve kırmızı üçgenler, yeşil, sarı, kırmızı üçgenler aslında bu tarih aralarını aldığınızda takas değişimlerinde de net farkları görebileceğiniz alanları gösterir. Ama A kurumu, B kurumu aldı değil. Burada bir ufak hissede talep olduğunu gösteren, kas tarafında sinyaller ürettiğini gösteren bir şey. Ama kurumsal yatırımcı ve güçlü fonlar için teyit seviyesi önemlidir. Teyit seviyesi üstünde hareketlerini genelde gerçekleştirirler. HUB girişim sermayesi. Evet. Hisse bakın bundan önce 9 Temmuz 2025'te bir sinyal üretti. Bu sinyalin 1.90 seviyesi teyit seviyesiydi. Teyit seviyesi üstünde hisse arkadaşlar 4.07 seviyesine kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Ve bu yükselişi gerçekleştirirken de destek ve direnç olarak da kesik kesik gördüğünüz geçmişten gelen teyit seviyelerini kullandı. Şimdi bu sinyal nerede bozuldu? 6 Kasım 2025 tarihinde sinyal bozuluyor ve hissede ondan sonra ciddi bir düşüş başlıyor. Bugüne kadar geliyor. Bugün hissede 2.97 seviyesinden bir kapanış gerçekleşti. Hisse bugün 3.08 direnç seviyesini test etti arkadaşlar. 2.97'deki bu kapanışın teyit seviyesi 3.10 seviyesi arkadaşlar. Ben ne diyoruz? 3.10 seviyesine kadar olan hareketler her zaman için volatil hareketler. 3.10 seviyesinin üstündeki hareketlerde kondisyon destek ve dirençlerini de takip ederek takip edilebilir hareketler olarak analiz ediyoruz. 3.10 teyit seviyesinin üstünde. 3.10, 3.13 teyit seviyesinin üstünde. Olası ilk direnç bölgemiz arkadaşlar 3.26 bölgesi. Onun üstündeki direnç bölgemiz 3.42 bölgesi. Onun üstündeki kuvvetli direnç bölgemiz de daha önce gördüğü en yüksek seviye olan 4.07 bölgesi. Hissede geri çekilmelerde 2.81 ama ilk önce şeyi söyleyelim. İlk başta geriden gelen bir teyit seviyesi olan 2.89, onun altında 2.81 ve onun altında 2.72 ve 2.65 dirençleri mevcut. Hissenin ana direnç bölgesi 2.50, ana destek bölgesi 2.50 olarak gözüküyor. Teyit bölgesine doğru hareketlerinde başladığı zaman hissede 3.03 ve 3.08 bölgesinin de bir direnç bölgesi olduğunu, 3.10 ve 3.11 bölgesinin de aslında 3.10'un hem bir direnç, 3.11'in de bir teyit bölgesi olduğunu unutmamamız gerekiyor. Kısadan toparlarsak teyit seviyemiz 3.11, hissenin bugün teyit seviyesine doğru hareketlerinde karşılaşacağı direnç seviyeleri 3.03, 3.08 ve 3.10. Geri çekilmelerde destek seviyeleri daha önceki teyit seviyesi olan 2.89, onun altında 2.81, 2.72, 2.65 seviyeleri, daha altlarda bakacak olursak 2.50 seviyesine kadar destek seviyeleri var. Yukarı hareketlerinde hissede 3.25, 3.42 ve daha önceki gördüğü yüksek seviye olan 4.07 seviyeleri direnç görevi görecektir. Bugün düşük orta güçte bir sinyal üretmiş durumda. Low time'larımın tamamında 1 saat, 4 saat, günlük ve haftalıkta onaylı. High time'larında 3'te 2 onaylı fakat sinyal orta güçte bir sinyal bugün üretmiş durumda hisse. Burada oluşan takas sinyallerine bir bakalım. Bakın yeşiller var, bunlar günlük her videoda söylüyorum. Bir sarımız var, bu da haftalıktı. Hissenin hemen bir de takassal yapısına bakalım.
Bakın günlük, haftalık takası var ve güçlü bir faz yapısında takası şu an aylık onayı bekliyor. Güçlü bir faz yapısı takasında var. Tabii ki bizim için önemli olan, daha doğrusu benim için önemli olan ne zamansallık kavramında? Benim için teyit seviyesi önemli hissede. Hisseyi çağırayım. Bir sonraki videoda şu çok geçmişten gelenleri kaldırayım. Bakın benim için önemli olan buradaki 3.10, 3.11 teyit seviyesinin üstündeki kapanışları, teyit seviyesine kadar olan hareketlerini volatil olarak, hareket olarak ben adlandırırım. Çünkü hissenin geçmişindeki hareketlere bakarsanız da teyit bölgesinin nasıl çalıştığını, teyit bölgesi üstü yükselişlerin geldiğini net olarak hissede görebilirsiniz arkadaşlar. Bu neden teyit bölgesinin üstünde duruyorum? Teyit bölgesi benim bakış açıma göre her zaman için oluşan sinyallerde onay bölgesi değil, teyit bölgesi. Onay ve teyit farklıdır. Teyit bölgesi benim için daha güvenli analiz yapma alanı sunuyor. Eğitimlerimde de zaten hep bunu anlatıyorum. İş finansal kiralama. Bakın bu hissede de bir geçmişe doğru gidelim. Teyit bölgesi, teyit bölgesi üstünde kapanış. Burada tekrar zamansallığın bozulması. Şu aradaki yükseliş bile arkadaşlar çok ciddi bir yükseliş. Yani teyit bölgesi 13.44, buraya bakıyorsunuz arkadaşlar 19.26 seviyesi. Şimdi hisse bugün 19.43 seviyesinden bir kapanış gerçekleştirdi. Peki bu kapanışı bir inceleyelim. Bu kapanışın teyit seviyesi arkadaşlar 20.42 seviyesi. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Onun üstünde de hemen 20.58 seviyesinde iki tane kuvvetli direnci bulunduğu bir bölge gözüküyor. Yani ben teyit bölgesini bu tip oluşumlarda bu kadar yakınsa 20.42 değil 20.58 ve üstü olarak hareketin devamını aşağıdan gelen destek kondisyonundan bakarım. Teyit bölgesine giderken hissenin karşılaşabileceği ilk direnç noktası 19.77 bölgesi. Geri çekilmelerde hissenin destek noktaları 18.92, 18.77 ve 18.46 seviyeleri. Low time'larında hissede 1 saat, 4 saat, günlük ve haftalıkta onay görüyoruz. High time'ları da hissenin uzun periyotları da onaylı durumda. Fakat burada tek gördüğümüz şey var. Bugün oluşan sinyalimiz zayıf bir sinyal. Bugün oluşmuş zayıf bir sinyali var. Ve kompozit olarak hisse endekse göre de güçsüz durumda.
Bunu ön plana almamız lazım. Bakın burada aylık onaylar, haftalık, burada günlük onay, şurada da sarıyla göreceksiniz. Bir haftalık onay gelmiş durumda. Hissedeki bir de osilatörler bölümünden takassal yapıya bakalım. Bakın günlük, haftalık, aylıkta da iki tane onayı var ve takas fazı hissenin güçlü olarak gözüküyor arkadaşlar. Tekrar hisseye dönecek olursak iş finansal kiralamaya. Evet, 20.58 direnç, hemen onun altında bulunan teyit seviyemizde 20.38 seviyesi. Bu seviyelerin üstündeki kapanışlarda desteklerimi alırım. Altında olduğu noktada ise volatil olarak bakarım. Arkadaşlar videonun sonunda belirtmek istiyorum. Önümüzdeki 3 gün yoğun şekilde video paylaşımı yapamayabilirim. Sebebi yarın akşamdan başlayan 3 gün sürecek bir Apex zamansallık eğitimimiz var. Eğitimde kayıtlarımız yarın saat 18 itibariyle kapanıyor arkadaşlar. Eğer siz de Apex zamansallık sistemi ve zamansallık sistemi ile teknik analiz eğitimine ilgi duyuyorsanız algoanaliz.com sitesinden, videonun açıklamasına da ekleyeceğim. Algoanaliz.com sitesinden eğitime üye olabilirsiniz. Herkese videoyu izlediği için çok teşekkür ediyorum.